Nankörlük böyle bir şey kardeşler. Birçok şeyi bırakırsın, hayatın düzene girer, huzur bulursun, mutluluk bulursun ama bu işlere vesile olan adamı unutursun. Şimdi Muhammed Numan binlerce talebe yetiştiriyor. Sebebi İmam Rabbani. Allah ondan razı olsun. Hocasını unutuyor. İlim yolu böyle nankör bir yol. Hemen hocanı unutursun. Dünya hayatı pek kısadır. Şimdi imam nasihatlere başlıyor. Dünya hayatı pek kısa. Bunu en lüzumlu şeyde kullanmak gerekir. Bu kısa olan zaman dilimini en lüzumlu olan işler neyse, bize dünyada ve ahirette faydalı olacak işler neyse burada kullanman lazım. Çünkü uzun bir zaman dilimi yok elinde. Kısa. Eski ümmetlerde biliyorsunuz 800 sene, 1000 sene Kur'an bu insanlardan bahsediyor. Bizim ümmet en kısa ömrü olan bir ümmet ama en cüretkar ümmet. En çok zaman yaşayacakmış gibi hareket eden bir ümmet. En gafil ümmet. 80 sene ortalama ömrümüz, benim ümmetimin ömrü 60-70 seneyi pek geçmez diyor Muhammed Aleyhisselam. 60-70 ortalamamız bu. Ve sen 700 sene yaşayacakmış gibi tavırlarda, hareketlerde bulunuyorsun. Yaşın 60, hala zengin olacağım diye tavırlarda bulunuyorsun. Ya zaten 60'sın. Kağıt üstünde 10 senen var kardeş. Zengin olsan ne olur? Yok. Bizdeki, bu ümmetteki hırs hiçbir ümmette yok. Muhammed Aleyhisselam bunu anlatırken ne diyor? Ben ümmetimin şirk koşmasından korkmuyorum. Yıldızlara tapmasından, ağaçlara tapmasından korkmuyorum. Benim ümmetim şirk koşmayacak. Benim ümmetimin helakı mal sevgisi yüzünden olacak. Mal sevgisi. Oo. Çocuklar babalarına düşman oluyor. Kardeşler birbirlerine düşman oluyor. Mal sevgisi yüzünden. Katliamlar, öldürmeler mal sevgisi sebebiyle oluyor. Bak ümmetimin helakı mal yüzünden olacak diyor. Senin bu helaktan kurtulman lazım. Nasıl kurtulacaksın? Kendini devamlı surette cilalaman gerekiyor. O cila ilim meclisleriyle olur. İlim meclislerine gitmezsen, kendini cilalatmazsan çizikler üzerinde bir araba haline gelirsin. Bir arabada bir çizik varsa adam üstüne titrer. Hemen kaportacıya götürür. Kardeş, boya mı lazım, cilale kurtarır mı? Kaportacı bakar. Çizik çok derinse önce bir cila yapar. Sonra üstüne boya yapmak zorundadır. Çizik derin değilse, üstten aldıysa boyayı sadece pasta cilayla kurtarır. Hiç boya yapmadan, araçta boya masrafı görünmeden ve aracın fiyatına indirmeden yaşamına devam eder. Aracı satarken de senin işine yarar bu. Cila. Arabalara cila lazımdır. Her sene arabayı bir kere pasta cila yapacaksın. O arabaya bakman lazım. Aynen bunun gibi iman elbisesine bakman gerekiyor Müslüman kardeşim. İman elbisesi de çizilir, kirlenir, pislenir, yırtılır, yama lazımdır. Nasıl temizleyeceksin? İman elbisesi takva elbisesi demektir. Takva elbisesini ilim meclisleriyle yola koyarsın. İlim meclisleriyle yamalarsın, cilalarsın, güzelleştirirsin. İlim meclisine gitmezsen elbise paramparça olur. Sana dışarıdan bakan bir insan üstünde yırtık bir elbise gördüğü zaman ne der? Meczup, pejmürde, uzak dur.
Üstünde çok güzel, pahalı, kaliteli, temiz, bakımlı bir elbise gördüğü zaman sana tavrı, bakışı değişir. Lokantaya gidiyorsun güneş gözlüksüz. Garson sana bakmıyor. Güneş gözlüğüyle bir giriyorsun lokantaya, iki tane garson seninle ilgileniyor. Ya güneş gözlüğü bu, 2000 TL'lik bir gözlük yani. Nedir? Sadece bir gözlüğe hürmet ediyorlar. Ye kürküm ye diye Nasrettin Hoca boşuna söylemiyor kardeşler. Tavırlar dışa göre, görsele göre.